Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.
Cansu ve Caner'in dünyasından hayırlı günler diliyorum canım Türkiye'm. Öncelikle şöyle bir selam aleyküm diyeyim. Nasılsınız? Evet canlarım, Allah nasip ederse bugün sizlerle e, kışlık konservemi yapacağım. Dedim şöyle bir öncelikle bir selam vereyim dedim. Oruçtan şöyle tatlı tatlı bir açılış yapalım dedim. Ön, e, Allah nasip ederse bugün şu anda e, konserve malzemelerimi hazırladım. Hemen onu göstermek istiyorum. Kazanımda şöyle domateslerimi doğradım. Gördüğünüz gibi şöyle domateslerim doğrandı. E, aynı zamanda şurada da benim biberlerimi hazırladım. Şimdi Allah nasip ederse biraz domatesim hafif suyunu bırakmaya, bırakmaya başladıktan sonra hemen biberimi atacağım. Daha sonra aynı zamanda e, diğer tarafta, tezgahın diğer tarafında da e, konserve için. Evet canlarım, şu anda gördüğünüz gibi kavanozlarımı da yıkadım, bir güzel kuruttum. Burada kapaklarını da yıkadım, bir güzel kuruttum. Onları yine kapatmadan önce kaynatacağım. Bu arada gördüğünüz buradaki soslarım, hazırlanan soslarım da benim. E, kışın Allah nasip ederse inşallah kahvaltıda yiyeceğimiz acı soslar. Tabii nanelerim, <laughs> içliklerimi de çekiyorum. Evet canlarım, şu anda gördüğünüz gibi domateslerim bir güzel kaynamaya başladı. Şimdi hemen biberlerimi atacağım içine. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, ya mutlu, huzurlu günlerde aşkla, muhabbetle, sevgiyle, saygıyla, hoşgörüyle yiyebilmeyi nasip et. Evet canlarım, şu anda gördüğünüz gibi kaynamaya bıraktım. Biraz kaynadıktan sonra içerisine biraz yağ, göz kararı yağ ve göz kararı tuz atacağım inşallah. Sonra kavanozlayıp Allah'ın izniyle kış için hazırlıklara devam edeceğim. Evet, şu anda gördüğünüz gibi domateslerim bir güzel biberden özleşti. Şu anda piştiğini de görüyorum zaten. Hemen hemen bir yarım saat, yani kırk dakika oldu. Tabii yani toplamda bir saat kaynatmam gerekiyor. E, şu anda kırk dakika doldu. Hemen yağımı döküyorum. Şöyle göstereyim, göz kararı. Çünkü yağ bunu besleyen e, konserveyi olmazsa olmazıdır. Benim şöyle bir kaya tuzum var. Bu kaya tuzumu da atıyorum şöyle içine. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle biraz da karıştıralım. Rabbim rızasıyla inşallah afiyetle, ağız tadıyla mutlu huzurlu günlerde yiyebilmeyi nasip etsin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Şu anda gördüğünüz gibi şu an bir saat oldu tam. Bir saat içerisinde hazır. <laughs> Soslarımız kışın Allah'a masada yiyebilmeyi nasip etsin. Suyunu da çekti. Şu anda çok da güzel bir özleşti. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel oldu. Ben bunun içerisine hemen bir tane şöyle gördüğünüz gibi küp şeker atacağım. Şimdi neden der diye soruyorsanız domatesin e, o hafif, çok hafif bir ekşimtırak tadı var. Onu alması için bir, bar, bir tane küp şeker atacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Attım. Bu arada e, domates sosum hazır. Kavanozlarımı da bir güzel yıkadım zaten. Kurutmuştum onları. Burada hemen şöyle tohum, e, karabiber e, tohumlarım var. Yani karabiberin tohum hali, çekilmemiş hali. Şöyle de gösterebilirim. Hatta şöyle de gösterebilirim. Bundan bir tane kavanozun içerisine atacağım. Neden derseniz ben bunu yani benim dokuz yıldır yapmış olduğum bir metot. Çok da memnun kalıyorum. Yani bir yıl hiçbir şekilde sorunsuz, sıkıntısız kalıyor. Çünkü karabiber e, bunun içerisindeki vıkırmasını, eşkisini, artı e, asitlenmesini önlüyor. Tavsiye ederim. Ben böyle karabiber tohum halinde alıyorum. Konserve yapacağım zaman içerisine bir ya da iki tane atıyorum. Zaten yemek yapacağım zaman da en üstte olduğu için bir şekilde onu çıkarıp e, içerisinden bu karabiber tohumlarını çıkarıp bir şekilde atıyorum. Ama e, benim saklamada birebir bana faydası oluyor. Şimdi şöyle göstereyim. Kapaklarım da benim burada gördüğünüz gibi. Kapaklarım da kaynıyor. Kapaklarımı da şurada göstereyim. E, hemen kapaklarım içerisini zeytinyağından yağlayacağım. Ondan sonra e, hemen kapatıp ters çevireceğim. Peçetemi de şuraya açtım. Yakışıklı oğluşlarım da burada. Bu arada oğluşlarımı uyuttum. E, neden bu saatte yapıyorum? Çünkü Kaan hiçbir şekilde fırsat vermiyor. Kaan'ı uyuttuktan sonra yapıyorum. Domateslerimi, biberlerimi doğradım, hazırladım. Dedim Kaan uyuduktan sonra bir güzel rahat rahat kaynatırım. Hem de hem televizyon <laughs> izlerim dedim kendi kendime. Hem de bir güzel kavanozlarımı artık ağızlarını kapatıp hazırlıklarımı tamamlarım dedim. Şu anda domates sosum hazır. Bunun altını bayağı bir kısa aldım. Kapaklarım da hazır. Hemen ben bir maşa yardımıyla kapaklarımı ters çevireceğim tekrar. Şu anda gördüğünüz gibi kapaklarımı da hemen şöyle maşa yardımıyla ters çeviriyorum. Önlü arkalı Şöyle hemen bunlar ısınsın istiyorum. Şu anda kapaklarım kaynıyor. Kavanozlarımı zaten yıkamıştım. Tabii kavanozlarımın muhakkak sıcak olması gerekiyor. Şu anda kaynayan suyun buharına tutuyorum. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Buhar oldu iyice, iyice. Bakın buharlaştı. Hemen bu şekilde yapıyorum. Yani herkes farklı metotlar kullanıyor ama ben dokuz yıldır bu metotla yapıyorum. Çok da memnunum elhamdülillah. Çok da güzel oluyor. Yani yapmış olduğum kavanozları bir yıl saklayabiliyorum. Şu anda gördüğünüz gibi iyice ısındı kavanozun içi buhardan. Tabii ben bir elimle kamerayı tuttuğum için mecburen bunu hemen şöyle yere koyayım. Gördüğünüz gibi hemen şuradan Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi asılıyla mutlu huzurlu günlerde yiyebilmeyi nasip et. Bismillahirrahmanirrahim. Şu anda gördüğünüz gibi kavanozumun ağzını doldurdum. Ağzına kadar tamamen doldurdum. Şöyle iki tane hemen karabiber tohumunu atıyorum içerisine. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Bunu her halükarda yemek yaparken zaten bunu çıkarıyorum. Yani bunu her şekilde görüyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı problemi olmuyor. İçerisinde kaybolmuyor. Ben çünkü bunun içerisine attığım karabiber tohumunu bildiğim için hani ben bunu hemen sosta, yemekte, her neyde kullanıyorsam hemen içerisindeki bu karabiber tohumlarını çıkarıyorum zaten. Hemen şuradan şöyle bir tane kapak alayım. Şöyle en sıcağından. Şöyle hemen şuraya koyuyorum. Gördüğünüz gibi. Bunu da hemen şöyle iç kısmını bir güzel yağladım. Ve şimdi hemen kapağını kapatacağım. Evet, şu anda gördüğünüz gibi hemen kavanozumu ters çevirdim. Bu arada gerçekten çok sıcak. Ama şöyle biraz kaydırabilirim. Diğer kavanozlarımı yapacağım şimdi hemen. Gördüğünüz gibi hemen suyum kaynıyor ve sosum da hazır. Yine aynı şekilde kavanozumuzu baharatına tutuyoruz. Kapakları kaynatmış oldum. Tencerenin buharını tutuyorum. Kavanozumu ısıtıyorum bir güzel.
Evet, şu anda gördüğünüz gibi kavanozumu iyice ısıttım. Hemen şöyle içerisine koyuyorum. Bir elimden çekip <laughs> bir elimden koyduğum için böyle tamamen e, çekim yapamıyorum ama yapabildiğim kadarını yapıyorum. İnşallah siz de beğenirsiniz. Bu şekilde yaparsınız. Çok pratik oluyor. Tabii diğer farklı yöntemleri kullananlar da var ama ben bu yöntemden çok memnunum. Evet. Evet, şu anda gördüğünüz gibi kavanozumu hemen doldurdum. Yine içine iki tane karabiber tohumu atıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Attım. Şöyle göstereyim. Bakın, karabiberin tohum hali, çekilmemiş hali. Hemen şuradan da güzel bir kapak alayım. Şöyle. Kapağımı hemen şöyle koyuyorum. Hemen kapağımı şöyle yağlıyorum. Ve ağzını kapatacağım. Evet, şu anda gördüğünüz gibi ikinci kavanozumu da yaptım. Şu anda gördüğünüz gibi kavanozlarımı elhamdülillah hazırladım. Kışlık konservelerim hazır. Ters çevirdim. Bu şekilde iki gün kalacak. Allah nasip ederse bu gece kalacak. Bir de yarın gece kalacak. Artık ertesi sabah da Allah nasip ederse inşallah e, artık raflarına yerine koyacağım. E, ben aynı zamanda şu anda e, şöyle göstereyim. Ben hazırlamış olduğum bu kavanozların üzerine benim annem her zaman böyle hazırladıktan sonra altına peçete açar. Hani e, akan olduğu zaman direkt beyaz peçete hiç değilse onu emer hemen görürüm der. Bir de üzerine annem böyle güzel bir beyaz bir örtüden örter ki biraz daha sıcak tutmak mahiyetiyle böyle örter. <laughs> Ben de böyle kızımın <laughs> yüzünü örttüm. <laughs> Artık şöyle iki gün sonra şöyle bir yüz görümlüğü alıp Volkan Efendi'den artık yerine korum inşallah. Rabbim ağız tadıyla mutlu huzurlu günlerde yiyebilmeyi nasip etsin. Şurada da gördüğünüz gibi benim e, acılı sos yapmıştım kahvaltılık kışın için. Rabbim böyle güzel nimetler hazırlamayı nasip etti. İnşallah kışı e, mutlu, huzurlu, sağlıklı, sıhhatle, e, kocamla, çocuklarımla, ailemle güzel bir şekilde geçmeye nasip, nasip eder Rabbim inşallah. Çok yoruldum galiba. Yorgunluktan dilim dönmüyor şu anda. Şöyle oluşlarımı yakınlaştırayım. Kanalımızda kalın. Cansu'nun ve Caner'in Dünyası'na abone olmayı unutmayın. Ve beğenmeyi ihmal etmeyelim. Allah'a emanetsiniz. Sizi çok seviyorum.